Merhaba. Bugün benim babamın ölüm yıl dönümü. Babamı mezarda ziyaret ettik. Dualarımızı ettik ve kendimi iyi hissetmiyorum. Buraya geldim çünkü herkesin önünde ağlayamayan bir yapıya sahibim. Kendim olduğum tek yer burası. Rahatça ağlayabildiğim, içimi dökebildiğim, haykırdığım, güldüğüm, öfkelendiğim tek yer burası. Sevimli dostlarımı da görmek için geldim buraya. Ve biraz olsa iyi geliyorlar bana. Bir şeyler götürdüm onlarla paylaşmak için. Karla karışık yağmur yağıyordu. Zaten karşısı beyaz bitki örtüsüne bezendi. Burada martılar uçuyor, ne güzel. Sırtını ağrıyor. Biraz içimi dökmeye çok ihtiyacım var. Çünkü herkesle konuşamıyorum. Mezarda annem parmağını sıkıştırdı. Canı çok yandı zaten. Her şeyde bir hayır, her hayırda bir şey vardır derler ya, işte öyle öyle bir noktadayız. Bilmiyorum ne yapacağım. İçimi nasıl dökeceğim onu da bilmiyorum.